Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte hazır iki bin yirmi beşi yeni geride bırakmışken iki bin yirmi beşin favori kaplamalarıyla, favori parçalarıyla bir koleksiyon dizeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır bir koleksiyon videosu yapmıyorduk. O yüzden dedim ki neden iki bin yirmi beş yeni bitmişken iki bin yirmi beşin favorileriyle bir kaplama serüvenine girmeyelim. Koleksiyon videolarını sevdiğini biliyorum. O yüzden bu videoyu hemen bir like at ki koleksiyon videoları gelmeye devam etsin. O zaman öncelikle sizlere setleri hatırlatayım. Sonrasında koleksiyon dizelim ve başlayalım. iki bin yirmi beş yılında gelen setleri hatırlamıyorsanız hızlıca bir bakış atıyoruz arkadaşlar. İlk olarak Exo setiyle giriş yapmıştık. Seti beğendiğimi çok iyi biliyorsunuz. Gerçekten bu sezonun favori setlerinden biri olabilir benim için. Sonrasında V C T takım kapsülleri vardı. Onları geçiyorum. Hiç ilgimi çekmiyor. Sonrasında Helazon seti geldi. İlk donatımızdı ve o yüzden aldık ama çok kötü. Sonrasında V C T iki bin yirmi beş geldi. Aldık bıçağını, memnunuz. Sonrasında Neptün iki sıfır geldi. Benim için olmasa da olur bir setti. Ben her zaman setlerin ilk varyasyonunu daha çok seviyorum biliyorsunuz. Çok nadirdir Part ikisini daha çok sevdiğim. Neptün'den sonra Cyrax setimiz geldi. Cyrax seti kesinlikle oyundaki en spesifik setlerden biri bence. Benim bu seneki favori setlerimden biri olabilir. Sonrasında Vahşi Çene seti geldi. Çok bir animasyonu yoktu ama baltası bence yine de havalıydı ve Fade'i anımsatıyordu. Ben o yüzden bir tık beğenmiştim. Biz zannediyorduk ki Flash üç gelecek ama tamamen bir Nisan şakasıydı ve Şimşek seti gelmişti ve Şimşek seti bence bu sezon gelen en iyi setlerden biri. Sonrasında Minima iki sıfır geldi. Millet dönüp dedi ki neden geldi, katılıyorum ama aldık. Baktık da tadına. Gereksizdi. Sonrasında Evrim seti geldi. Evrim seti bence bayağı efsaneydi. Bayağı eğlenerek kullandık kendisini. Kapsülleri saymıyorum. Valorant'ın beşinci yılına özel bir bıçak seti gelmişti. Bence güzel bir bıçak ama iki bin yirmi beşin en iyi parçalarından mı bilemiyorum, zannetmiyorum. Valorant Go Cilt üç gelmişti. Seveni var mı bilmiyorum ama bence gereksiz, arada bir geçiştirmek için koydukları serilerden biri. Sadece kartlarını seviyorum. Sonrasında Faz koruyucu seti geldi ve bence yine en iyi setlerden biriydi iki bin yirmi beş içinde gelenlerde. Faz koruyucudan sonra da Rupture diye bir set geldi ama yani Battle Pass kaplaması gibi bir şeydi, onun videosunu bile çekmedim. Gerçekten çok vasattı. Adını geçirmeye bile gerek yoktu. Sonrasında Splash X setimiz geldi ve bence bu sezonki en havalı setlerden biriydi. Ponçik Ecel setimiz geldi. Çok havalı gibiydi ama sanki istediğimiz gibi tutmadı diye düşünüyorum. Champions iki bin yirmi beş geldi. Kaos'un başlangıcı iki sıfır geldi. Yine çok hype'lıydık. Ama Şerif'i harici beni gerçekten hype'layan bir parçası var mı? Çok bilmiyorum. Sanırım sadece Şerif'ini kullanıyorum. Sonrasında Viran iki sıfır gelmişti. Yine bu set ne arıyor dedik ama Valorant'ın yine geçiştirme seti olarak getirdiği setlerden biriydi. Sonrasında gelen set bayağı hepimizi etkilemişti. Dolmir'in intikamı gelmişti ve pek çoğunuzun bu seti beğenerek kullandığını düşünüyorum. Nano Güç seti geldi. Nano Güç'ten sonra Aura by One Tap ya da One Tap by Aura artık neydiyse adı, o set geldi. O sete de bayağı hype'landık ama şu an kimsenin elinde görmüyorum. Ben de dahil ve çok yükselmiştim sete. Ve asıl herkesi herhalde sene sonunda uçuran parça Sır çiçeği iki sıfırdı. yirmi, iki bin yirmi beşin son vurgunuydu ve bence en iyi parçasıydı. Aradaki kapsülleri, setleri vesaire bunları, bu parçaları saymıyorum. Sadece genel setleri sayıyorum. Ben biliyorsunuz ki setlerin çoğunu aldığım için hepsine neredeyse sahibim ve şimdi sizlere bu setlerden bir koleksiyon dizeceğim. iki bin yirmi beşte gelen bütün setleri hatırladığınıza göre şimdi bu setlerden size favori parçalarımla bir koleksiyon dizeceğim. Bakalım aynı fikirde miyiz? Koleksiyondaki parçaları göstermeden önce en sevdiğim oyuncu kartı arkadaşlar bu sene Cyrex'in kartı oldu. Efsane bir kart olduğunu düşünüyorum bu kartın. Çok güzel gözüküyor bence. En severek kullandığım kart bu olabilir iki bin yirmi beş yılında. Evet arkadaşlar, favori klasiğimle başlıyoruz. Bu sezon arkadaşlar benim favori klasiğim e, bu parça oldu. Dolmir'in intikamından en sevdiğim parça kesinlikle bu klasik oldu. Bilmiyorum, bence en güzel klasiğe işlemişler. Vandal'ın incelemesi falan mesela bütün ekranı kaplıyor ya, o bir tık fazla ağır ama klasiğe aşırı yakıştığını düşünüyorum bunun. Yani şu renk değiştirme olayı en iyi klasikte duruyor bence. Bıçak olaraksa yani çok fazla seçenek arasında kaldım ama kesinlikle beni gördüğüm zaman en çok heyecanlandıran bıçak Fas koruyucunun bıçağı oldu. Öyle çok ekstrem bir farklılığı olmadığının farkındayım ama beni heyecanlandırıyor Fas koruyucu seti. Hoşuma gidiyor. O yüzden iki bin yirmi beşin favori bıçağı Fas koruyucu ve V C T olabilir. Belki bir de beşinci yıl hatıra bıçağı da olabilir. Oo, linkledik onu. Bakalım iki bin yirmi beşin favori parçaları bana Valorant'ı güzel bir şekilde oynatabilecek mi? Bu da önemli bir detay. iki bin yirmi beşte herhalde en farklı animasyona sahip olan bıçaklardan biri bu faz koruyucuydu. Bilmiyorum ya, spesifik ve güzel geliyor bana, sesleri falan olsun. Havalı bir bıçak bence. Siz bu arada iki bin yirmi beş favorilerinizi yorumlara yazın lütfen. Yani isterseniz bütün silahlara tek tek yazın falan. Spectre'mi göstereceğim arkadaşlar. Bu sezonun favori Spectre'si benim için Exo oldu. Ben Exo setini çok severek kullandım. Belki bir tık Sihirpunk'a renk olarak benzediği için de olabilir. Biliyorsunuz uzun yıllar Sihirpunk da kullanmıştım. Exo setini genel olarak çok beğendim bu arada. Yani iki bin yirmi beşin en iyi setlerinden biriydi. Bunu da söylemek istiyorum. Vandal'ı falan da çok iyi bence. Özellikle pembe versiyonu efsane duruyor. Kilim çalındı. Ben de hala taramaya devam ediyorum çünkü...
Gençleştim resmen.
Ah!
Dolduruyorum.
Anlamadım abi kill aldığımızı. Ne oluyor?
Daha hazır değil.
A'da düşman. Ayakta kalan son oyun.
Yakala!
Öldüm ki.
Yük kalmadı.
Oğlum gelsenize, çok tribe girdim.
Bir düşman kaldı.
Crit attım.
Spike yerleştirildi.
Abi iki bin yirmi beşin favorileri yok ettiriyor gördüğünüz üzere. Fena baldı bu arada. iki H S atmışım Phoenix'e ama işte Sevdiğim kaplamalarla bir farklı oynadığımı biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman iki bin yirmi beşin favori Vandal'ını sizlere göstermekten gurur duyarım. Arkadaşlar bana iki bin yirmi beşin en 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 beğendiğim parçası bu olabilir Vandal'da. Belki hiç söylemedim ya da bu setin videosunda bu kadar hype'lanmadım bu sete ama şu an çok beğenerek kullanıyorum. Gerek Riot Gun Body ile ne kadar yakıştığı olsun, gerek siyahla kırmızının birbiriyle olan ahengi olsun. Aşırı seksi bir silah. Yani bu bebek, bu kız adamı oynatıyor bence. Bu arada bu sezon yani iki bin yirmi beşte en sevdiğim Vandal'lardan bir tanesi de Splash X'ti. İkisi arasında böyle bir hani bu mu bu mu acaba diye kalmadım değil.
Sis atıyorum.
Ama Cyrex benim için çok ayrı bir yerde yani.
Bir düşman kaldı.
Vallahi oynatıyor. Oynatmıyor mu ya?
Spike A'da düştü.
Siz söyleyin. Oynatmıyor mu abi? Oynatıyor işte ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor, tut. Ultim hazır.
Oynatıyor abi ya. O zaman bir de en sevdiğim Phantom'ı göstereyim size. Şimşek Phantom bence iki bin yirmi beşin en iyi Phantom'ı. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Bu seti bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum ama herhalde şu bir de Wingman biliyorsunuz şu kankuş şey gelmişti.
Nasıl sürünüyorlar ama.
Gambadisi gelmişti, uğurluğu gelmişti. Bu rengiyle bu kankuş aşırı derecede yakıştığı için acayip beğeniyorum. Yani iki bin yirmi beş favori, e, Phantom kaplamam bu oldu. Vuramadık.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şanssızlık. Bu sezon arkadaşlar gelmiş herhangi güzel bir shorty kaplaması yok. Hatta iki bin yirmi beş yılında herhangi bir shorty içeren seti almamışım. O yüzden güzel bir shortimiz yok, bunu söyleyeyim. Sonrasında favori Frenzy'm kesinlikle Şimşek Frenzy'si. Ee, bunun arkadaşlar, e, beyazını bir izleyicimde görmüştüm ve bu yıl ya en çok beğendiğim şey o olabilir ama Radiant'im yetmediği için bende açık versiyonu yok. En sevdiğim şerife bakalım. Ghost'u sona saklıyorum. iki bin yirmi beşte en sevdiğim şerif Kaos Şerif oldu arkadaşlar.
Ben pes etmem.
Bence muhteşem bir parça. Hatta Kaos ikinin en iyi parçası diyebilirim bunun için. Yani baksanıza şu incelemeye bak.
B'de düşman görüldü.
Şu sese bak abi. Bitti yani. Bitti. Daha ne bekliyorsun yani? Bitirdin şu anda. Kilim çalındı. Lütfen yüz elli beşi arayın.
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle.
Ya vuruş hissiyatı falan da efsane ya. Bu, bu şerif iki bin yirmi beşin en iyi şerifi.
Ama ben doymadım.
Ya çoğu düşünceme katılacağınızı düşünüyorum.
Son sayı.
Belki bıçağa bir katılmayabilirsiniz.
Kabul edin. Sizden
Başka size ne göstereyim? iki bin yirmi beşin favori Marshal'ı yok. Çünkü herhangi güzel bir Marshal gelmediği için yok arkadaşlar. iki bin yirmi beşin favori Outlaw'ı var. Size onu gösterebilirim çok hevesli bir şekilde efendim. Benim için favori Outlaw kesinlikle sır çiçeği. Ama Şimşek ve Faz koruyucu da bence Outlaw'da efsane. Bu sezon, yani iki bin yirmi beş yılı Outlaw için güzel bir seneydi bence. Yani sır çiçeği iki setinin en muhteşem parçasının Outlaw olduğunu düşünüyorum ben yani.
Bir düşman kaldı.
Bir daha armor çekme, tamam mı ikinci elden? Direkt öl. Beni korkutma hakkını sana vermiyoruz. Gerçekten bu arada M V P bitirdik. Ben sevdiğim kaplamalarla, hoşuma giden şeylerle çok daha farklı bir performans <laughs> gösteriyorum. Yani kaplamalar herhangi bir şekilde oynayışı etkilemiyor diyorlar ama mental olarak size iyi hissettirdiği için bence kesinlikle psikolojik olarak etkiliyor. Bunun daha detaylı araştırılması <laughs> gerektiğine inanıyorum. Sanırım beylik silahlarından göstermediğim bir tek Ghost kaldı. Zaten Bandit yoktu iki bin yirmi beşte, o yüzden ondan bahsetmeyeceğim. Arkadaşlar Ghost'ta favori Ghost'um kesinlikle bu sene faz koruyucu. Ve özellikle faz koruyucuyu Ayso'nun eline acayip yakıştırıyorum. Favori Ghost'um kesinlikle bu. Bence birçoğunuzun da budur. Faz koruyucunun Vandal'ı da çok iyi bu arada. Yani, e, ben favorilerimi seçtim ama hani bu silahlardan bunları hiç sevmiyorum falan anlamına gelmesin. Faz koruyucunun Vandal'ını da seviyorum ama hani bu sezonki en favori Vandal'ım Cyrex, yani yapabilecek bir şey yok. Bu sezon deyip duruyorum ama bu sezon dediğim yerlerde iki bin yirmi beş demeye çalışıyorum. Anlayın lütfen. iki bin yirmi beşin en iyi parçaları bunlar benim gözümde. Diğer parçaları da göstermeye devam edeceğim tabii ki.
Odaklanıyorum. Bir dahakine artık.
Evet. Ya oynatıyor abi ya.
Şansını
Ayakta kalan son oyuncu.
dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü öldü.
Evet, eğimimize sövdürdüğümüze göre spike'ımızı çözebiliriz.
Şimdi zor kısma geçelim.
O zaman bu sezonki favori Stinger'ıma bakalım. Arkadaşlar benim bu sezon favori Stinger'ım Ponçik Ecel oldu. Açıkçası çok da bir seçenek yok. Yani bence Stinger'da güzel bir seçenek yok. En iyi Stinger hala Chaos Stinger. Buna hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ponçik Ecel'den sonra Cyrex de bence bu sezon iyi bir şeydi Stinger'da. Ama kesinlikle favorim Ponçik Ecel çok daha iyi. İşte ama ben Stinger oynayamıyorum. Yani favorim olmasıyla alakası yok. Ben Stinger özürlüsüyüm. Saldırı tarafına geçmeden bu sezonki favori e, pompalarımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bucky'miz yok. Bu sezon gelen herhangi güzel bir Bucky yok. Yani herhangi bir setin içinde Bucky yok. Judge için de açıkçası evrimi seçtim. Yani geliştirirse en iyi bunun olabileceğini düşündüm gelen kaplamalar arasında. Ama bende gelişmiş versiyonu yok. Çünkü ben pompalı insan değilim. Oynamıyorum yani pompalı, biliyorsunuz. Favori pompalım hala sır çiçeği Judge'da. Bucky'de de hala Ion favorim. Başka bir favorim yok. Genel favorimden bahsediyorum tabii ki. iki bin yirmi beşte gelmedi o parçalar. Evet sayın seyirciler.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, nasıl yani? O zaman savunmanın şanındandır arkadaşlar.
Dolduruyorum. Biri bunu alabilir mi?
iki bin yirmi beşin en iyi operatörü. Ya Splash X bence genel olarak iki bin yirmi beşteki en iyi setlerden biriydi. Vandal'ını da çok seviyorum. Yani Neptune ikidense kesinlikle bu set daha efsane bir set bence. Bayağı beğenerek kullanıyorum <laughs> kendisini yani.
Zafer hayat.
Sesi olsun, tipi olsun en iyi operatördü iki bin yirmi beşte gelen.
İşte üç kişi açılıyoruz. Üçünün ikisi uyuyor abi. Birinin elinde O P var. O P ile açılıyor. Muhteşem. iki bin yirmi beşin favori buldu arkadaşlar. Tabii ki de Faz Koruyucu'dan geliyor. Yani Faz Koruyucu zaten bence iki bin yirmi beşin en iyi setlerinden biri. Gerçekten Splash X, Cyrex, Faz Koruyucu, e, Sır Çiçeği. Bu dördü bence top'taydı iki bin yirmi beşte.
Spike yerinde.
Ya şu faz koruyucunun şu yana yatırma olayı aşırı havalı hissettiriyor. Scope açtığınız zaman. Bütün parçalarında böyle olduğunu düşünüyorum.
Senin için.
Ve gerçekten çok stabil gidiyor gibi sanki mermileri.
Bir düşman kaldı.
Ya Ora var. Yani bu arada şunu söylemek istiyorum. Ora e, iki bin yirmi beş favorilerim arasında yer almıyor. Çok üzülerek. Bu setin e, tanıtım videosunu izlerseniz eğer benim çektiğim sete aşırı hype'lanmıştım. Ama şu an acayip derecede ses çıkartan, yoran bir set olarak görüyorum. Güzel bir set ama sürekli oynanmaz. Benim iki bin yirmi beş favorilerim arasında değil. iki bin yirmi beş favorilerim arasındaki Guardian'ı sizlere severek gösteririm arkadaşlar. Favori Guardian'ım. Ee, yani Spectrum, Spectrum bunun yanında halt yemiş gibi benim için. Ben bu rengini falan bu combo olarak, bu uğurlukla vesaire acayip yakıştırıyorum. Çok beğenerek oynuyorum bu setle. Dediğim gibi Cyrex'in bütün parçaları çok iyi. Bıçağı falan da çok iyi bence. Şu ortasındaki boşlukta böyle şarjör mü ne sağa sola sallanıyor ya, bayılıyorum mesela. Çok alakasız ama çok hoşuma gidiyor.
Odaklanıyorum.
Kız sıksana Sage. Ve iki bin yirmi beşin favorilerinden devam ediyorsak efendim son iki parçamız kaldı. Onları da sizlere göstermek isterim.
Biri bunu alabilir mi?
iki bin yirmi beşin en güzel Ares'inin açıkçası sır çiçeği olduğuna inanıyorum. Yani zaten dediğim gibi favori dört setimi saydım iki bin yirmi beşte gelen. E, Ares de en favorimden bir tanesi. Odin'e bakacak olursak bence iki bin yirmi beşin en kabul görebilecek Odin'i e, Dolmir'in İntikamı.
Bol şans.
Havalı, farklı bir stili var. Ben bir el daha sizlere Şimşek Phantom göstermek istiyorum ama şu anda özellikle şu beyaz versiyonunu. Çünkü elimdeyken çok bir şov yapmama izin vermedi gibi.
Omen'ı hallettim. Ultim hazır.
Evet. Nice. Helal takım, çok iyiyiz. Evet. Ya bence finisher'ı, tipi, mipi gerçekten Şimşek Phantom'un efsane.
Böyle zorlu hedefler kolay bulunmuyor.
Mesela Odin'i, Ares'i çok göstermememin sebebi çok da hype'lanarak oynamadığım silahlar olması.
Kazanan alır. Biri bunu alabilir mi?
Benim iki bin yirmi beş favorilerim bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi Shorty, Bucky ve Marshall'da herhangi güzel bir kaplama yok. Geldiyse de ben satın almamışım. Çoğu seti aldığım halde arada kaynamış olabilir. iki bin yirmi beş favorilerim bir arada bu şekilde gözüküyor. Sizin iki bin yirmi beşte gelen setlerdeki favorileriniz neler? Benim favorilerim sizin de favorileriniz mi? Sizce güzel bir koleksiyon dizebildim mi? Sizce iki bin yirmi beşin en iyi kaplamaları bunlar mıydı? Yorumlarda tartışalım. Fikrinizi merak ediyorum. Zevklerimiz sizinle ne kadar uyuşuyor merak ediyorum. Yani zaten dediğim gibi bu birazcık zevk meselesi.
E, herkesinki aynı olmak zorunda değil. Benim çok beğendiğim bir şeyi siz hiç beğenmeyebilirsiniz. Bu çok normal. Bu videonun burada sonuna geldik. iki bin yirmi altıda da aynı videoyu çekmek nasip olur umarım. iki bin yirmi yedide yani iki bin yirmi altı için çekmek nasip olur umarım. Eğer ki nasip olursa seneye tekrardan aynı videoda görüşürüz efendim. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.